Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün Hayır, Among Us'la ilgili konuşsana.
Yarın Brawl Stars'ın geri sayımı geliyor.
Among Us'la ilgili konuşsana.
Ne limon kaz ile bir soru mu sorayım?
Hayır.
Arkadaşlar limonu kazarsanız çekirdeğine ulaşırsınız.
Arkadaşlar hatırlıyorsunuz dün video çektim.
Dünya gibi.
altı günlüğüne video gelemiyor diye.
Hayır arkadaşlar sekiz saatliğine video gelmiyor.
Bugün gideceğim. Ne yapıyorum arkadaşlar? Efe Among Us'la ilgili konuş lütfen.
Ama onu limona sıkı.
<laughs> Hadi söyle.
Tamam. Arkadaşlar bugün hiç impostor olamadım.
<laughs> Arkadaşlar bugün size taktik veriyorum. O taktiği yapın. İstediğiniz rengi seçin ama mor seçmeyin. Ee, tam bir saniye kala mor yapın, son saniye kala sonra kompost yani impostırsınız.
Komposto yaparsınız arkadaşlar impostor'u. Arkadaşlar video iki dakika ya da bir dakika olacak. Ya hayır ya.
üç dakika çekeyim.
Ya hayır ya.
üç dakika çekeyim en azından ya. En azından.
Daha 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 bak.
Bakın şuşu ne? Yani şömine. Eski ev. Arkadaşlar bugün İstanbul'a gidiyorum.
Anne.
Aa, yani anneannemlere, anneannemler orada, orada oturuyor. Bir de on yıl sonra ne videosu gelecek biliyor musunuz? Eski eve taşındım videosunu çekeceğim. Eski ev, eski evi ben göremedim yalnız. Görmeye gitmeyeceğiz. Oraya taşınacağız. Hadi görüşürüz. Şaka yaptım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Donuma hoş geldiniz. Aa, saçıma hoş geldiniz. Gözüme hoş geldiniz. Burnuma hoş geldiniz. Yok. Pijamama hoş geldiniz. Yine ayağı. Bakın altında pijama var. Bu videoyu seviyorsunuz, like atmayın. <laughs>
Haydi. Tamam, bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoya lütfen arkadaşlar bir, bir sizden çok like beklemiyorum. Bir, bir iki like bekliyorum.
Adnan hadi.
Anne.
Al montunu.
Tamam.
Arkadaşlar yarın Brawl Stars videosu yayın Among Us videosu geliyor.
Dört, bir dakika kaldı. Dört dakika çekecektim. Bakın gidiyorum.
Arkadaşlar ya yarın.
Montunu al Efe. Atletin içeride olsun al.
Bakın mont.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, yorumlara deyin ki ben annemi çok seviyorum. Herkes annemi çok...
Kaç dakika oldu oğlum?
Bir dakika çıktım. Oo. Bir şey oldu mu canım?
Tamam yeter bu kadar. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.